Deneme deneme bir iki. otuz bir şak şak. Ananı. <laughs> Evet arkadaşlar, girişimizi yaptık. Bugün sizlerle birlikte çok enerjik bir videoyla karşınızdayım. Bugün <laughs> Bugün yeni bir üçüncü manga alışverişimizde bugün sizlerleyiz. Bugün <laughs> giremedim ama. Sizlere en son yaptığım iki üç tane iki üç yerden aldığım mangaları göstereceğim. Son zamanlarda aldığım mangalar: Full Metal Alchemist aldım, One Piece aldım. Daha ne aldım? Bir de Seven Deadly Sins ve aldım. Bu kadar. Bu üç tür mangayı aldım. Ee, öyle. Bu hafta İngilizce mangamız yok. Çünkü dolar on beş olmuş. Benim götüme yüz elli lira girmesi istemiyorum bu kitap şimdi iki yüz lira. O zaman şimdi aldığım kitaplara geçelim. Benim de bizim tarzımız. <laughs> Öncelikle Full Metal Alchemist'in dördüncüsü var. Arkalarını şöyle göstereyim. Çizimleri de böyle. Tatlı gayet. Full Metal Alchemist bende e, orada görebiliyor musunuz emin değilim. bir, iki, üç, beş var. Arada dört yoktu, o yüzden dördüncüyü aldım. Şu an ilk beş var. Götümüze girsin. Sonrasında devam ettim. Altıncıyı aldım. Altıncı. Hepsinin arkası aynı. Bundan sonra arkasını çok göstermem gerekiyor. İçine çizim göstereyim. Çizimlerimiz de böyle. Altıncının da kapağı gayet tatlı. Fel ee. <laughs> Metal Alchemist'i biliyorsunuz, çok bilmiyorum. Sevmezsem almam demiştim. İlk iki mangasını okudum. Gayet hoşuma gitti. İki tane kardeş, simyacı kardeşin olması. Bir de maceraları da güzel. O yüzden Full Metal Alchemist almaya devam edeceğim. Bitiririm. Bitiririm amına koyayım. <laughs> Bitiririm büyük ihtimalle. Bitireceğim seni, sikeceğim. Altıncıdan sonra yedinciyi sizlere göstereyim kapağını şöyle. Yandan da böyle. İçinden de gösterelim. Bu şekilde. Gayet bunda tatlı kardeşiyle beraber çok tatlı bir kapakları var. Bu da size kapak. <laughs> İçecek molası. Sonra dokuzuncuyu aldım. Bu dokuzuncuyu neden sekiz almadım derseniz. Şimdi ben o neyi almıştım? dört, altı ve yediyi aynı gün almıştım. dokuzuncuyu farklı gittiğim bir gün aldım e, D N R'dan. sekizinci var mı emin olamadım. O yüzden ben e, net olsun kesin olsun diye dokuzu aldım. Ama bugün akşam daha demin gece on birde Penguen'e gittim. Penguen'den sekizinciyi de aldık. Onu da göstereceğim. Şu, hazırlıksız yakalandım. Penguen'den şimdi geldiğim için o sekizincisi başka poşette. O yüzden ben size şimdi dokuzu gösteriyorum. dokuz da böyle. dokuzun içini göstereyim. Şu şekilde. Maşallah. <laughs> Şaha kalktı. At ya. Böyle bir D N R'dan aldığımız poşet var. <laughs> Gömerce götümüze girsin diye sıkıyorum.
Terbiyesiz.
Korkarım ondan.
Korkuyorum ondan.
Ayrıca burada fiş var.
Bu da götünüze gitsin. Uy, ben az daha on altı on yedi alacaktım orada. İyi ki almamışım.
Neden?
Varmış.
Aldırmazdım ki.
Seven Deadly Sins beşinciyi aldım.
Bakayım.
Burada daha göremezsiniz. Şu benim arkamda kalıyor bakın. Şurada. Lan.
Ne?
Orada bayağı bir eksikler var. on beşe kadar ama işte tamamladım onları. Eksikleri şu an size aldım. Eksikleri göstereceğim. Ananı sikeyim. Bunu gösterdim. İçinden çizim gösterelim. Bu şekilde. Arka kapağı da böyle. Göz gibi hepsi yirmi dört yirmi sekiz lira civarında. Şu an otuz iki liradan bize sapladıkları için hepsinin arkasını <laughs> çizmişler. Sonra Seven Deadly Sins'ten on altıncıyı aldım. Kapakta kim var? Bunlar var. Adını unuttum bunların.
Pembe.
İçinden çizim gösteriyoruz. Arka kapağı. Bunların kapağın altını göstermiyorum çünkü shonenlerde genelde aynı oluyor. Gene de bir bakayım. Aynı olmuyormuş arkadaşlar. <laughs> Farklıymış. Gayet de çok güzelmiş. Hoşuma gitti baya. Arka kapağına bakalım. Arka kapak da böyle. Kapak olsun. on altıdan sonra on yediyi gösteriyorum. Şurada kapakta Meliodas var. Sizlerle gördüğünüz gibi taşça kakıyor kapaktan. Arkasında da domuz var. Bu da Meliodas eksi eski karısı. İçinden de şöyle bir çizim göstereyim. Tatlı güzel bir çizim. Sen yemişsin götten. Bir de daha demin koşu koşu gidip geldim. on birde on ikide kapanıyor Penguen arkadaşlar. O yüzden biraz hızlı gitmeye şey oldu. Onları göstereceğim şimdi size. Ve sokacağım bunları. Arada bir görmüş olduğunuz gibi sekizinci orada eksikti. Şimdi gidip aldım. Sonra alırım demiştim. Şimdi gidip aldım. sekizinciden hemen içinden bir tane çizim gösterelim. Bu şekilde. Güzel güzel çizimler yani arkadaşlar. Siz çizemezsiniz. Yalan mı amına? Ve işte One Piece. One Piece'e de arkadaşlar çok uzun diye bir senedir iki senedir başlamıyordum One Piece'e. Sonra şu TikTok'ta Joy Boy editleri falan gördükten, Luffy'nin Gear beş gördükten sonra dedim bu taşaklı bir şey dedim. Buna başlamam lazım. yirmi beş otuz bölüm izledim. O yüzden One Piece'in de mangalarını mangaları <laughs> mangasını biriktirmeye başladım. İçinden hemen One Piece'i göstereyim. Kapakta da Luffy, Nami, Zoro. Çok tatlılar.
Ben sana başka bir şey
En sevdiğim karakter tabii ki de Roronoa Zoro. Şurada Zoro'nun küçüklüğü var. Şansıma çok güzel kapak sayfa geldi.
Ölür.
Bu şekilde. One Piece'in kapağının altını bilmiyorum. Hemen bakalım.
Aynı.
Görmüş olduğunuz gibi aynıymış. <laughs> Gözünüze gitsin. Gideceğim yolun sonuna kadar.
Soru.
Almıyorum.
Anlamıza koyuyorum.
Ve Seven Deadly Sins Elizabeth Meliodas. Amına koyayım senin ya.
Bu çok önemli bir şey oldu.
<laughs>
Yanlış karaktere o kadar para verdi o.
Sus sus. Evet arkadaşlar, yeni giriş. Altıncısı Elizabeth'le Meliodas var. Amca Meliodas karşınızda. İçinden hemen çizim gösteriyoruz. Hemen Banda var. Çok güzel çizimleri var.
Ha?
Meliodas. Gayet güzel Seven Deadly Sins. Öneririm arkadaşlar. Shonen'de Shonen her videoda sizlere Seven Deadly Sins öneriyorum. İzlemeyenin anasını. Dokuzuncu Seven Deadly Sins. Bu da eksikti.
Kapağında Gowther'ı, Diane'ı, bir de King var. Hemen şöyle Diane'ı omzundan vurmuşlar arkadaşlar. Çok üzücü bir sahneye karşınızdayım. <laughs> Ve artık son olarak onuncu kitabı Seven Deadly Sins'in kapağında King, Kral Arthur var bir de. Öbür iki tane güçlü olan şöyle var. Adını unuttum şimdi adamın.
Ben de
Götünü gitsin. Hemen çizim göstereyim. Bu şekilde. Gayet tatlı, hoş. En son gösterim olarak aldığım mangaları grup grup halinde göstereceğim şimdi. Aldığım Seven Deadly Sins'ler böyle. One Piece göstereyim şöyle. Zaten birincilerin yeni basımı çıktı. İkincilerin de tekrar satılacak. İkinciler çıktığında ikincisini de alacağım. Full Metal Alchemist. Şöyle. Yandan da bu şekilde. Full Metal Alchemist'ler. Toplamda aman koyayım, unuttum. Toplamda on iki tane manga almışım. Bu videoda sizlere aldığım on iki mangayı gösterdim. beş tane Full Metal Alchemist, bir tane One Piece, altı tane de Seven Deadly Sins. En yakın zamanda daha güzel İngilizce mangaların olduğu bir tane video çekmeyi düşünüyorum. Ne tarz videolar izle... Evet. İstediğiniz tarzda videoları yorumlarda belirtebilirsiniz. Arkada ufak bir manga koleksiyonum var. Onu biraz daha detaylı çekebilirim. Onu istiyorsanız yazabilirsiniz. Yukarıda da biraz mangalar var. Orada da birkaç tane figür falan var.
Ne vardı?
Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Ama on dokuz vardı.
on sekiz geri zekalı.
on dokuz.
on sekiz.
Şey var hatta kapandı.
on sekiz mal. Götüne sok karoyu.